Ella'ya geldik. Ama yine gözükmüyor, karanlıktan bir şey. Ella'da indik. Şimdi otele gideceğiz. Rezervasyon yapacağız. Daha yapmadık. Yine inşallah dün akşamki gibi bir problem yaşamayız. Bir sürü turist indi. Ee, rezervasyonlar dolabilir. Bakacağız. Günaydın. Günaydın yeni bir sabahtan. Şimdi dün akşam kaldığımız oteli gösteriyorum. Harika bir yerde kalıyoruz. Odalar bu şekilde. Bahçe. Ormanın içerisinde. Odamız yine dağınık, hiç göstermiyorum. Şimdi yukarı yukarı üst kata çıkıyorum. Kahvaltı edilen yere. Bu da bizim Karabaşımız. Karabaş. Karabaş. Karabaş.
යනවා යනවා. ඒ අයි ගවන ඇරි.
Ya. Ya.
ඔලේ ඔලේ අර පැත්තෙන් එනවා මේ.
Dur, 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 dur.
යනවා යනවා යනවා.
Okul zili çalıyor. Ya da şey, tüpçü geldi.
එනවා එනවා නේ නේ පහ උත්සාහ කරන්න.
Şimdi biraz önce hava daha güzeldi. Sis çöktü. Yani Sri Lanka'da kaldığımız en güzel, daha doğrusu kahvaltı ettiğimiz görüntü olarak en güzel yerlerden bir tanesi. Bir tane meyve suyu, işte böyle bir ekmek, muz, ananas, çay. Uh, sorry, no problem. Uh, going. Okay. Ha, burası da şey, breakfast alanı. Kahvaltı alanı. Oo, burası güzelmiş ha.
İstasyona yakın bir kilometre mesafede yürüyerek geldik. En üst kattaki oda da şu şekilde. Gayet güzel bu da. Aşağıdaki odanın daha temizi ve daha dizayn edilmişi, daha güzeli. Bizim odanın daha doğrusu. Evet, şimdi birazdan <clears throat> gezimiz start alacak. Nine Arch Bridge, yani Nine Arch köprüsüne doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz herkes şu anda konumlanmış. Trenin geçiş saati saat on bir. on bire doğru tren geçecek. Tabii herkes tabii video, fotoğraf vesaire çekecek. Böyle bir yoldan iniyoruz. Yine ormanlık alan. Hafif yağmur çiseliyor yine. Oo, görüntü muhteşem. Bakar mısınız? Tünel var. Tünelden tren çıkacak ve böyle çekim yapacak herkes bizim gibi. Vay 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 vay. Tamamen bir turizm olayı olmuş bu ya. Bakar mısınız insanlara? Özel olarak süslenip buraya gelip Instagram için fotoğraf çektiriyorlar. Maalesef drone'umu getiremedim çünkü e, Dubai'den geldiğimiz için Dubai dronları kabul etmiyormuş. Daha önceki videolarımda belki söylemişimdir. Çocukluğum bu demir yolları üzerine geçti. Lise çağının sonuna kadar. O yüzden demir yolları benim için ayrı bir yer tutar hayatımda. Trenler ve demir yolları. Hafif de bir yağmur çiseliyor. Yukarıda da konuşlanmışlar. Oradan da seyredecekler.
Biz şu yukarıdan geldik. Yine yukarıda konuşlananlar var. Şurada konuşlananlar var. Bakın orada hatta e, otel gibi, hostel gibi bir şey yapmışlar e, balondan. Ay. Tünele doğru gidelim. Burada da tuktuklar e, gelmiş. Bakın daha burası daha yakın. Keşke buradan gelseydik. Burayı bilmiyorduk. E, daha yakınmış buradan. Boşu boşuna o kadar yol yürüdük. Tren bu tünele doğru gidecek. Evet, fazla gerek yok içeriye gitmeye. Görüntü mükemmel. Bence Sri Lanka'ya bir daha gelinir diye düşünüyorum kesinlikle. Evet, trenimiz geliyor şu anda. Sesi gelmeye başladı. Nine Bridge, Nine Arch Bridge köprüsündeyiz. Burası turistik bir köprü. Bütün turistler neredeyse buraya sırf bu aktiviteyi görmek için geliyorlar. Otelimize çok yakındı, sekiz yüz metre. Yürüyerek geldik. Şu kalabalığa bakar mısınız insanlara? Burada insanlar bu şekilde bekliyorlar. Evet. Gel. Evet, trenimiz geliyor.
Sanırım burada yavaşlıyormuş. Bilmiyorum, öyle diyorlar. Öyle okudum. Belki de yavaşlamayabilir. Bakın herkese nasıl pozisyon almış vaziyette. Vay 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 vay. <laughs> Vay koçum benim be. Wow. Wow. <laughs> Evet, bu kadar. Bu işin olayı bu kadar. Tren gitti, iş bitti. Tünelin öbür tarafına geçtik. Evet, burada da gördüğünüz gibi orman. Burada işte satış yapıyorlar. Şu Hindistan ceviziydi bunlar değil mi? yüz elli baht. yüz elli baht diyorum ne? Tayland'a gitti aklım. yüz elli Singapur rupi. Ne yapıyor? yedi buçuk lira.
මේකේ තමයි යකෝ වැඩක් තියෙන්නේ.
Oh, çok güzel esiyor. Dışarısı aşırı derecede nem var. Hem yağmur esiyor hem de nemli. Arkadaş bu Ruslar da dünyanın her yerinde ya. Gitmedikleri yer yok ya. Bir de tünelden çıkışımızı çekelim. Şuradaki tut-, tuktuklar iki bin rupi istiyorlar. yüz lira.